ikinci derecede ve dolayısıyla göründüğü için imkansızı mümkün telakki etmiş, beyaz kıla ay demiş. Aynen bunun gibi sen de Kur'an'a kasti olmayan bir nazarla baktırıyorsun. Üstünkörü inceletiyorsun. Bir kılı göze örtüp gözün dağı görmesine mani oluyorsun. Üçüncü olarak hem kabul etmemek başkadır, inkâr etmek başkadır. Kabul etmemek bir lakaytlıktır, bir göz kapamaktır ve cahilce bir hükümsüzlüktür. Bu surette çok imkansız şeyler onun içinde gizlenebilir. Onun aklı onlarla uğraşmaz. Ama inkâr ise o kabul etmemek değil, belki o kabul-i ademdir. Yani yok olduğunu kabul etmektir. Bu bir hükümdür. Onun aklı hareket etmeye mecburdur. O halde senin gibi bir şeytan onun aklını elinden alır. Sonra inkârı ona yutturur. Hem ey şeytan, batılı hak ve imkansızlığı mümkün gösteren gaflet ve dalalet ve safsata ve inat ve mugalata ve kendini büyük görüp hakkı kabul etmeme ve aldatma ve görenek gibi şeytani hilelerle çok imkansızlıkları netice veren inkâr ve küfrü o bedbaht insan suretindeki hayvanlara yutturmuşsun. Hem Kuran öyle bir kitaptır ki kuvvetli kanunları ve esaslı düsturlarıyla ruha işleyen emirleriyle ümmeti Muhammed'e iki cihanı fethedecek bir intizam vermiştir. Kendisine tabi olanların akıllarını talim ve kalplerini terbiye etmiş ve ruhlarına hakim olmuştur. Bununla da kalmamış, vicdanlarını temizleyip tüm aza ve duyguları hak vazifelerde çalıştırmıştır. İnsaniyet aleminin semasında yıldızlar gibi parlayan alimlere, sıddıklara, kutuplara ve hakiki insanlara rehberlik etmiş. Her vakit hakkı, doğruluğu, emaneti ve emniyeti insanlığa ders vermiş.
İmanın hakikatleriyle, İslam'ın düsturlarıyla iki cihanın saadetini temin etmiştir. Ve daha saymakla bitiremeyeceğimiz icraatlarla kendini aleme kabul ettirmiştir. Şimdi böyle yüksek meziyetlere sahip bir kitabı haşa, 100.000 defa haşa, kıymetsiz ve asılsız bir düzmece farz etmek, şeytanları dahi utandıracak ve titretecek çirkin bir küfür saçmalığıdır. Hem o kitabı bizlere getiren zat öyle bir zattır ki hayatının sonuna kadar ciddi hareketleriyle Allah'ın kanunlarını Adem oğullarına ders vermiştir. Samimi fiilleriyle hakikatin düsturlarını tüm beşeriyete öğretmiş, halis ve makul sözleriyle istikameti ve ebedi saadetin yollarını göstermiş. Dost ve düşmanların tasdikiyle en küçük bir hileye işaret eden haline rastlanmamış ve emin bir zat olduğu bizzat düşmanları tarafından kabul edilmiş. Hayatının her bir safhası şahittir ki Allah'ın azabından çok korkmuş, herkesten çok Allah'ı bilmiş ve bildirmiş, sevmiş ve sevdirmiştir. İnsanlık aleminin beşte birisine, yeryüzünün yarısına 1400 sene haşmetle kumandanlık etmiş ve halen de etmektedir. Şimdi Kur'an'a beşer kelamı demek, insanlık aleminin bir defa gördüğü ve bir daha da göremeyeceği tüm kâinatın iftihar kaynağı olan bir zatı, yani Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem, haşa, 100.000 defa haşa, sahtekâr, itikatsız, Allah'tan korkmaz ve Allah'ı bilmez ve insaniyetin en âdi mertebesinde kabul etmek demektir ki, bu küfrün ve sapıklığın en karanlık ve en çirkin bir suretidir. İşte ey şeytan ve ey şeytanın talebeleri! Kuran ya arş-ı azamdan ve ism-i azamdan gelmiş bir kelamullah'tır veyahut haşa sümme haşa 100.000 kere haşa ya da sahtekâr Allah'tan korkmaz ve Allah'ı bilmez, itikatsız bir beşerin düzmesidir. Bu ise ey şeytan, Geçmiş delillere karşı bunu sen diyemedin ve diyemezsin ve diyemeyeceksin. Öyleyse mecburiyetle ve şüphesiz Kuran kainatı yaratan Allah'ın kelamıdır. Çünkü ortası yoktur ve imkansızdır ve olamaz. Bunu kat'î bir surette ispat ettik, sen de gördün ve dinledin. Hem Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulullah'tır ve bütün resullerin en mükemmeli ve bütün mahlukatın en üstünüdür. Bu kabul edilmediği takdirde haşa, 100.000 defa haşa, Allah'a iftira ettiği ve Allah'ı bilmediği ve azabına inanmadığı için itikatsız, aşağıların aşağısına sukut etmiş bir beşer farz etmek lazım gelir. Bu ise ey iblis, ne sen ve ne de güvendiğin Avrupa filozofları ve Asya münafıkları bunu diyemezsiniz ve diyememişsiniz ve diyemeyeceksiniz ve dememişsiniz ve demeyeceksiniz. Çünkü bu şıkkı dinleyecek ve kabul edecek dünyada yoktur. Onun içindir ki güvendiğin o filozofların en fesatçıları ve o münafıkların en vicdansızları dahi diyorlar ki Muhammed çok akıllıydı ve çok güzel ahlaklıydı. Madem şu mesele iki şıkka münhasırdır ve madem ikinci şık imkansızdır ve hiçbir kimse buna sahip çıkmıyor ve madem kat'î delillerle ispat ettik ki